Cumhurbaşkanlığı makamının takdiri yasalar çerçevesinde gerçekleşen bir takdir. Dolayısıyla birilerinin ortaya koyduğu eleştiriler, yani işte akademik özerklik yok ediliyor ya da akademik özgürlük yok ediliyor gibisinden bir şeyin hiçbir geçer, geçerliliği yok. Bu başka üniversiteler için de söz konusu oldu. Ama işin geldiği noktada şu var. E, rektör olarak atanan arkadaşımızın, hocamızın siyasi kimliği üzerinden bir tartışma yürütülüyor. Yani bir insanın siyasi kimliği olması suç değildir ki. Demokrasilerde siyasi kimlik sahibi olmak bir eksiklik değildir. Gayet normal bir şeydir. İnsanı asıl siyasi kimliği üzerinden rektör hocamızı yargılayanlar orada asıl başka bir siyasi önyargı içerisinde hareket ediyorlar. Sanki kendileri çok apolitik bir yerde duruyormuş gibisinden söyleyenler var. Boğaziçi göz bebeğimizdir. Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri Türkiye'nin kıymetlileridir. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki hocalarımızın akademik birikimine, hocalarımızın Türkiye'ye katkılarına müteşekkiriz. Çok büyük bir saygı duyuyoruz. Ama şimdi görüyorum ki onları temsil etmeyecek bazıları öğrencileri eyleme çağırıyor. Cumhurbaşkanımız liyakat ve ehliyet kriterleri içerisinden kendisine arz edilen adaylar içerisinden bu hocamızı uygun görmüştür. Buna eylem yapalım, işte buna kayyum diyelim, buna karşı bir seferberlik geliştirelim diyenler Boğaziçi Üniversitesi'ne zarar vermek isteyenlerdir.